Evet arkadaşlar. Bölümü iki yapıyorum. İki bölümden oluşacak. O yüzden hızlıca bitirmek istiyorum. Şey, son olarak tabii ki de en zor çıkan yeri çıkartıyoruz. Hı. Etrafını tabii ki de. Burası en zor çıkıyor. Biraz daha kaldı. Gerçekten de en zor çıkıyor. Ben çıkartıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi mavi boyamı alıp etrafına döküyoruz. En sonuncu kısım da bu. Üç tane vermişler. Çünkü yetmez. İkinci paketi geçelim. Şimdi ben hemen boyayayım ikinci paketi. Ondan sonra gelin üçüncü paketi boyayayım. Arkadaşlar ya da ilk önce dökelim. Ondan sonra yine boyayalım. İşte şimdi boyayabiliriz. Arkadaşlar üçüncü pakete geçiyorum. İlk önce tabii ki de döküyoruz. Şimdi sonuncu paketi de yapıp videoyu bitiriyoruz. Bayağı da varmış içinde. İyi kesememişim. Hmm. Hiç iyi kesmemişim bunu. İşte şimdi daha iyi dökülür. Oba. İşte bitti neredeyse. Evet. <laughs> Şimdi bunu da döküp geliyorum. İşte ta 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 tam. Hop, son taraf kalmış. Bir tanecik taraf. Aa, onu siyah yapacaktık. Tabii siyahımız en aşağıda kaldı. Neyse ağzını da bu sefer de turuncu yapalım. Allah yerleri turuncuyla boyayalım bari. <laughs> Turuncu da ekran olabilir. Şöyle kalan yerleri de turuncuya boyayalım. <laughs> Hop. Dağıtalım Şakir'in etrafına. Şimdi dökelim bakalım. Şöyle. Tamam. İşte arkadaşlar Kral Şakir kum boyamamız hazır. İşte siz de benim gibi bunu alabilirsiniz ya da hangi karakteri isterseniz onu alabilirsiniz. Bu bölümün de sonuna geldik. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde bugün bir tane daha bölüm çıkıyoruz. Yarın yirmi üç Nisan olduğu için. O yüzden beni ekran başında izlemeye devam edin ve hoşça kalın.